Şimdi bu arkadaş ego bilincinin dibine yaşıyor. Lütfen bizimle iletişimde kalsın bu arkadaşımız. Keder ve şey yapıyor yani esasında orada keder oluşturduğu bir kimliği var. Onunla beraber tüm bu geçmişle ilgili ilgili endişeleri var. Bunların hiçbiri gerçek değil. Hala o geçmişte yaşadığı kimliğini canlı ve diri tutuyor. Tüm yatırımını yapıyor. Tüm yatırımı bu geçmiş deneyimledeki kimliğine yatırım yapıyor ki enerjisini nasıl emiyor? Görüyor musunuz arkadaşlar? Yapmasın yani o ne yaşadıysa yaşadı. O yaşadığı şeyleri kabul etse var ya, dese ki bunlar hakkım ve hakikatim dese var ya, uçacak. seksen dört köşe olacak. Şimdi biraz önce bu geçmişte yaşadığı şeylere ah vah ederken, ağlarken şimdi onları kabul etse, onlar şimdi kabul ettiği zaman onları onu öyle bir yere taşıyacak ki zevkten ağlayacak haberi yok. Bu tüm bunlar ağladığı şey şu anki kimliği ağlamıyor. Şu andaki varlığı ve benliği ağlamıyor. Oluşturduğu geçmiş kimliği. Kim yaşamışsa onu geçmişte bir gün önce, bir hafta önce, bir ay önce, bir yıl önce, iki yıl ya da çocukluğunda kim yaşamışsa onunla ilgili. Ama bu tüm bu yaşamış, yaşayan bunları yaşayan kimliği bu arkadaşımın şu an ve şimdiki bilincini ele geçirmiş, gerçekmiş gibi hala aynı duyguyu üretiyor ki o kimliği devam etsin ve o acı beden oluşturmuş yaşamına devam ediyor. Bunları kabul etse, tüm bunları yaşayan kimliğini serbest bıraksa, oh be, nefes bedenine nasıl akar? Fresh. Nefesini hisseder. Şu an arkadaşımız nefes bile almıyor ki. Yavaş yavaş içindeki kız çocuğunu kabrine gömüyor. Siz hiç kız çocuğunu diri diri toprağa gömenleri gördünüz mü? Yapmayın arkadaşlar. Kendinize zulmetmeyin. Yani sen şu andaki varlığın kimliği ve bilincin yaşamamış ki. Dünkü kimliği yaşamış. Onu yaşayan esasında şu andaki sen değilsin. Ama hala o kimliği canlı tutuyorsun ya, oradan besleniyor. Ağlamasa ya da tepki vermesi oradaki akıp gidecek. Ama tepki verdiği için o yaşanmış şeylere, o geçmişteki kimlik canlı ve diri, diri tutuyorsun. Sen onun için acı ve ızdırap çekiyorsun. Bıraksan, sen şu an buradasın. Geçmişin senin yok ki. Anla yahu, senin geçmişin yok. Niye sayıklanıyorsun ki? Niye geçmişte yaşadığım dediğin şeyleri çöp olarak bir yere taşıyorsun ki? O sen onları deneyimledin, yaşadın. Güldün, ağladın, zıpladın. Yaşadın ve bitti. Geçmişte nerede, kiminle yaşadıysa o da o kimlikle hepsi aktı ve gitti. Onun için ne diyoruz? Bırakmak güvenli. Bırakın arkadaşlar, bırakın. Sizin kendi hakikatiniz değil ki.
Ego kimliğiniz olduğu zaman, sonradan oluşturduğunuz bir tanrı kimliğiniz olduğu zaman o kimlik kendi varlığını devam ettirmek için bir tanrı var eder. Sonra da buna uydurabilmek için hayatını ve şeyini, sonra o tanrının bir takım kaideleri, düsturları olur. Tapınakları olur. Anlatabildim mi? Ama zaten tüm bunları insanın kendi zihni, ego bilinci var ediyor ki önce bunu anlamak lazım. Şükür yani bir <laughs> bilinç oluştu burada. Artık bu kocaman olacak, ışıldayacak. Canlarım, ne yaptığınızın farkında mısınız? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi tüm bunların içerisinde ne söyledim? Dedim ki nefesiniz düşüncelerinizle beraber çalışıyor. Şimdi sizden rica ediyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar, sizden rica ediyorum. Nefesinizle düşünceleriniz doğru orantılı ya. Nefesinizin dünyanızda daha iyi akabilmesi için bir niyet belirteyin. Hani e, akşamki dersimizde, Mucizeler kursunda bir probleminiz vardı ya. Şimdi sizden rica ediyorum. O probleminizi rahat çözebilecek, kolaylıkla çözebilecek neyiniz var? Neye sahip olsanız o probleminizi kolaylıkla çözerdiniz. Kolaylıkla istediğiniz şeyi gerçekleştirdiniz. Neye sahip olsanız, ne hayatınızda olsa tüm bunları kolaylıkla şey yapabilir, başarabilirdiniz gibi niyetiniz olsun. Nefes seansları sırasında nefes al dediğim zaman ya da demediğim zaman hep o niyeti içinize çekin. Çünkü nefes dediğimiz soluduğunuz bir şey değil, eterik bir şey. Ne kadar onu güçlü çekerseniz dünyanızdaki şifalanma, dünyanızdaki sağlık, dünyanızdaki aşk, dünyanızdaki huzur çok daha hızlı ve kolay bir şekilde dünyanıza akar. Siz de onun zevkine varırsınız.